Evet, yepyeni bir video, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aşamalıya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Puanımız 9008 şöyle. Normalde 9120 idim ama bir maç attım el ısındırmak için şöyle maalesef. Rakip elimize veriştiriverdi. Yapacak bir şey yok, olacak öyle. Bir de dışarıdan geldim, video saati de o yüzden bu kadar gecikti. Abi hava buz gibi, eller buz kesti yani resmen. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi burada puanımız 9008. Bakalım sıralamada ne alemdeyiz. 393 dünyada, Türkiye'de 16. 10, 10 da dedik normalde de yapacak bir şey yok. Hemen ilk maçımıza geçelim. Şöyle güzel map versin, başlayalım abi. Sıcak bölge falan map'i verirse güzel olabilir. Bakalım hızlı buluyor. Normalde bir önceki maçı 1 dakika 2 dakika civarında buldu. Bayağı hızlı buldu lan. Allah Allah. Bu arada ödül avı vermesi iyi değil ya. Diyorum ya, elim o kadar ısınık değil. İnadına inadına oyun böyle ödül avı falan veriyor. Gerçekten canım sıkılmaya başladı benim. Her neyse. İsimlere bakıyorum bizim adamların şöyle birazcık anlam veremediğim pek isimler koymuşlar ama mesela ne Melis Pet. Yani diyor ki ben birinin köpeğiyim diyor da bakalım. Olur öyle diyoruz, yapacak bir şey yok. Böyle oyuncular yanımıza gelmese olurdu ama. Her neyse, çünkü böyle oyuncuların genelde oyunculukla pek bir alakası olmuyor. Oyunculuktan uzak oluyorlar diyelim ama. Şimdi burada arkadaşlar Kayan Yıldız direkt ne banlasak? Ben Cin'i bir banlasak mıydı ya? Vallahi banlamasak da olurdu. Aklıma hiçbir şey gelmedi ama yapacak bir şey yok. Buradan Byron alacak mı? Tamam, Byron herkesin aklına gelen ilk seçim olacak burada. O yüzden Byron alması iyi mi bilemedim. Çünkü çok tahmin edilebilir bir seçim ya. Neyse, almış oldu, almış bulundu, yapacak bir şey yok. Cin'i banlamasak Cin alırdı belki ama. Rakip Gray aldı. Sağlam bir karakter aldılar. Ne çekeriz Gray'e karşı hiç bilmiyorum. Umarım kazanırız şu maçı ya. Vallahi bir artı 130 verse şu an mis gibi olur, tadından yenmez. Bu arada bir like atmayı unutmayın. O yüzden buradan hocam belki Kaze banlıymış ki. Bu arada Cici eklendi artık aşamalıya. Bakalım alınacak mı? Alınmaz büyük ihtimal bu maplerde falan da. Belli olmaz. Karakteri hiç bilmiyorum. Oynamadım, test etmedim maç içinde. Bizim adam gaz alacak. Hocam çok tahmin edilebilir seçimler değil mi bunlar ya gerçekten de? Ama yani tahmin edilebilir diye kötü bir seçim olduğu manasına da gelmiyor da. Neyse, alabilir peki ya. Ben de belki gaz alırım buradan yani. Ya bizim adam tamam onu aldı. Aslında Maple falan yapabiliriz ya. Maple ne bileyim. Kötü değil aslında da. Squeak falan da alınabilir. Bakıyorum şöyle, rakip ne alabilir onu düşünelim. Rakip buradan Maple öneriyor bana. Yani hocam Maple sırf duvar koyuyor diye de alınmaz bence. Almaya da gerek yok bence. Biri Minan biri Maple öneriyor amına koyayım. İkisinde bir yarran bildiği yok. Mina aldım hadi. Kaybedersek de bunlar yüzünden kaybetmiş olacağız. Kesin pişman olacağım ama bakalım olsun, en azından seçmiş olalım. Rakip ne alır buradan? Mortis falan gelir mi? Gelmez büyük ihtimal. Şey gelebilir belki. Carl gelir ilk yıldız almak adına. Çünkü ilk yıldız mücadelesi vereceğiz. İlk yıldız bizim almamız önemli olur da bilemiyorum. Ben buradan oynayabilir miyim? Dediğim gibi elim hiç ısınık değil böyle. Zaten hava soğuk, buz gibi abi hava vardı dışarıda. İşte elde böyle kalas gibi oluyor, donuyor, yapacak bir şey yok onun için. Ne alırlar acaba? Kırmızı bir Mandy. Hocam anlam veremedik Mandy'ye pek ama olsun yine de fena değil yani. Ben ilk yıldızı alacağım, sonra defansa çekileceğiz. Bakalım ne yapacağım. Kaze banlamasaydık Kaze alırdık da işte banlamış bulunduk. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Onun dışında şu Pearl kurabiye adam karakterini bayağıdır görmüyorduk burada. İlginç gerçekten. Uzun zaman sonra bu map'te gördüm bunu da. Bunun da modası yeni yeni gelmeye başladı ya. Herkes artık yavaş yavaş seçiyor. İşte ilginç abi. Mesela bir karakter var. Seçilmiyor, unutuluyor. Bir anda böyle MTA falan giriyor. Hiçbir şey gelmeden bir daha amına koyayım. Yanımızda Pro varmış lan bu arada. Demek ki bazen böyle isimli olanlar da istisna olabiliyormuş yani. Neyse soldan gidelim biz şöyle çaktırma, şu yıldızı da alalım.
Hocam tamam, sen o beni çekemezsin zaten. O IQ'la sen orada bir saat bekledin, bok çekersin yani. Soldan bayağı Pearl'e dalıyoruz ama bakalım. Dalabilirim bu arada. 3 mermiyi toplayayım mı? Tamam. Bu salaklar beni kesemez oğlum ya. Hiç inanmadım yani. 1, 2, 3. Aksuar'da gömdüm. Şöyle. Aa, yalnız o içimden geçiyormuş benim lan. Bu arada baskıyı alalım ya. Hadi. Yani. Ölmeyeyim ama öldüm evet değil mi? Bizim adam da ölecek büyük ihtimal orada. Ya orada işte Pearl'e mi sıksam ne yapsam bilemedim. Keşke o yandaki Manny'yi zıplatmak yerine diğer adama sıksaydık daha iyi olurdu. Hem Pearl almış olurduk orada. Yapacak bir şey yok abi. Hayat her zaman arzularımız, beklentilerimizi karşılamıyor. Şöyle aksesuar basayım ben. Geride değiliz değil mi? Geride iyi, sorun yok. Geride değilsek sorun yok. Mandy'de ulti var. Mandy'ye dikkat abi biraz. Tamam. İyi, burada Pearl'e karşı biz oynarız ya aslında. Pearl bizi biraz zor vurur. Tamam, o piçi domaltı verdik oradan. Çok güzel. Bana kim vurdu lan bu? Bu ne? Herhalde Pearl kurabiye bastı yani bana. Sıksana bana bir tane de beni can peki. Niye oç gibi muamele görüyoruz anlamıyorum da neyse abi. Aksesuar bastım şu rakipleri bu arada Mina harbi güzelmiş ya. Kötü değilmiş yani. Pişman olmayız gibime geliyor, bakalım umarım olmayacağız yani. Şöyle abi pro vatandaşlara şöyle doymucu atalım, domaltı verelim, çok güzel. Rakip bence de iç çatışma başladı. Baksana Pearl adam çekemiyor. Adamınız çekemiyor, yapacak bir şey yok. Bana bastın hocam da ben dalamam ki buradan yani. Şöyle bir hadi numara yapalım dalıyormuş gibi. Tam bu sattı ya. Adamları pişman ettik oyuna başladıkları günlere amına koyayım. Tamam güzel, baksana oğlum şuraya. Fena yargı da attık yani. Umarım artı 150 falan alırız buradan. Rakip bayağı satıyor ya. Ben rakibi bu arada şikayet ederim kardeşim. Oyuna giriyorsan satmayacaksın. Hani bizim yanımıza da gelebilirdi bu rakipteki elemanlar. O yüzden hani herkes düşünürüz biz. Empatiyi de esirgemeyiz, eksik etmeyiz. O yüzden kanala abone olursanız evet primimizi de kasalım buradan abi. Çünkü abone lazım ya. Gerçekten bu mentali toparlamak için aboneler iyi oluyor. Yine gidelim biz soldan veya ortadan gidelim. Biz ilk yıldız almamız daha iyi. Adamlar bakalım bu tura oynayacak mı yoksa yine satarak mı başlayacaklar? Göreceğiz birazdan. Bence ben 1-2 dodge atsam birini yine kessem adamların mentali yine darmadağın olur da. Bakalım yaparız, ayarlarız, aman diyeyim yani. Tamam çok iyi hocam. Tamam güzel, buradan dodge atmaya gerek var mı? Ya atarız, sorun yok. Hadi be. Of, mal gibi sıktım amına koyayım. Vallahi mal gibi sıktım. Kaçalım oradan dikkatli. Tam rakip bence sattı ya. <laughs> İkisi oradan beni öldüremedi ya bin canlı adamı. Bence psikoloji darmadağın olmuştur da bakalım. Göreceğiz şimdi zaten. Yo olmamış. Demek ki istiyorlar. Bir kill daha istiyorlar onlar. Bir kere daha öldürelim abi. 1, 2, 3. Ama nasıl ölmezsin ya? Öldü mü? Tamam öldü. İyi, ucundan öldürdük. O var ya doğar doğmaz ulti spamlamazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum bu oyun hakkında. Bak gördün değil mi? İyi güzel, en azından bizim adamlar yemedi. Tamam buradan dodge mojo atalım. Bu ikisini ben idare edebilir miyim? Bakacağız şimdi. Edemiyorum. Orada o mermiyi yemeseydik Grey'den belki ederdik ama neyse bu beni canlıyor. Bu adam en azından bizi canlıyor. Öldü. Güzel. Oğlum salın la, bitti. Bitti amına koyayım. Biri 14'sünüz oğlum, bitti bitti. Bitti biraderim, bitti. Tamam ikisini oradan.
İkisini domaltamasak da en azından bir kişi de bir kişidir. Alalım abi. Çok güzel. Baya bu kadar bir domaltacağım, bu kadar domine beklemiyordum, ciddiyim ya. Burada da bu ligde de domine oluyor muymuş? Oluyormuş demek ki. Ya zaten her ligde domine olur. Hele bu liglerde domine belki daha fazladır. Bilemiyorum, göreceğiz. Bu kadar yüksekte olmak da benim canımı sıkmıyor değil açıkçası. Sıkıyor. Çünkü bu kadar yüksek olunca biliyorsunuz 9'a 1. Ne oynamışız lan? 112 fena değil. Oğlum 9120. Video başındaki puanla aynı puana geldik ya. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Devam hocam. Hemen diğer maça geçelim. Hadi güzelinden bir map ver be. Güzel map ver be. Hadi. Vallahi bok gibi mapler beklemiyoruz. Hızlı bulursa bunu da kesmeye gerek yok. Direkt videoyu kesmeden atarım. Mis gibi olur. Onun dışında diyeceğim birkaç şey vardı ama hepsini unuttum. Ya parayı buldu değişti yorumları için söyleyeyim abi. Bence değişmedik. Zaten kolpadan diyorum. Onlar da şakasına diyor da. Dünkü akşam yemeğim sıfır şaka diyorum bak. Bir tane bisküvi, bir tane de suydu. Kaliteli bir akşam yemeğiydi ama bakalım. Yanımızda Slice Kalbi Kırık isimli bir vatandaş var. Tanımıyorum bu arada da. İsmi böyleyse kardeşim bu adamın kalbi kırık. Yani kalbi kırık adamlar tehlikeli olur. O yüzden bu adamın yanımızda olması iyi. Buradan arkadaşlar ilk seçim hakkı yine bizde. Şey yapabiliriz ya. Ali'yi banlayabiliriz bence. Ali'yi banlayalım. Ali çünkü burada kanser bir karakter. Orospu çocuğu gibi karakter yapmışlar. O yüzden banladım şöyle. İlk seçim buradan Finx gelebilir bizim elemandan. Bakalım Finx banlı olacak mı? Olmazsa Maple bakalım banlı mı? Tamam, Maple banlı. Finx al abi ya. Finx yani. Direkt ben önerdim hatta şöyle. Tamam aldı, çok iyi. Rakip buradan Mina alır büyük ihtimal. Veya Mina alacaklar. Mina kesin gelecek. Mina artı bakıyorum şöyle bir. Mina artı Otis gelebilir ya. Veya Mina artı Gasmas vesaire gelebilir. Bu arada arkadaşlar tablet çok etkiliyor ya. Hani tamam oyunculuk gerektiriyor ama tablet de bir ayrıymış amına koyayım. Mesela tablet olmasaydı telefonla buralara çıkmamız imkansız gibi bir şeydi. Çok zordu. Hani çıkarsak da böyle yırtardık kendimizi. Çünkü telefon çok küçük ekran, böyle bir yerden sonra mide bulandırmaya, baş döndürmeye başlıyor. Ondan dolayı ben telefona bakmaya dayanamıyordum böyle. Telefon tabii dayanamadığın şeyle oynayamazsın da oyunu. Yapacak bir şey yok. O yüzden buradan Mina mı alsak? Rakip almadı bu arada. Mina mı, Amber mı, Mina mı, Amber mı? Amber elinde tutayım. Ama sonuç olarak Mina almış olalım. Şöyle, evet. Belki bizim adam yapma be kardeşim ya. Veya Juju al lan, Juju. Juju banlıymış. Hocam Amber alsana ya sen. Peki B de olur, B de olur. Hiç fena değil. B. Benim önerimi siklemezse yani B alabilir ya bence. Öneremiyorum B'ye. Tıklıyorum şu an ama önerilmiyor. Niye acaba? Neyse oyunun bug'ı mıdır nedir? Umarım Amber bilmiyorum, kendi istediğini yapsın ya bu adam. Çok buna karışmayacağım yani. B alıyor gibi. Aldı peki. Rakip Lily Mili alabilir ya. Veya Lily banlıymış oğlum. Ne alacaklar ki bu rakip? Bakıyorum şöyle, rakibi alınacak karakter bırakmadık gibi lan resmen. Veya rakip buradan belki onlar Amber alır. Belki Carl alırlar. Belki de Bo gelir, bilemiyorum. Bo'nun geleceğini pek zannetmiyorum ama. Belki de Jeyong gelir yani, bilemezsin. Veya bakıyorum şöyle daha alınabilecek ne var diye böyle Squeak falan, Ruffs da olabilir de bakalım ne alacak. Çok bekledi yani. Charlie. Yani hocam Charlie'yi gördüm oradan, gözüm kesti de hiç söylemedim almazlar diye de aldılar. Ne kadar metadan düşse de bir karakter tercih ediliyor. Yapacak bir şey yok. Buradan ilk başta kontrol mü yapsak yoksa sağdan soldan mı gitsek?
Bence ilk başta midden gitmeyi siktir edelim. Sağdan gidelim abi veya soldan doyuyorsak soldan gel, sağdan gitmemiz daha iyi. Sağdan gidelim, sağdan biz böyle rakibi Turan taktiğiyle yok etmeye çalışalım. Da öylesi daha iyi yani, işimize gelir. Tamam, sağdan gidelim. Bizim adamlar ortayı bir süre tutar diye düşünüyorum ben. Profiller, bizim adamlarda profil yok. Biraz korkutuyor mu? Yok, gerçi burada adamlar koymaya da biliyor, sorun yok. Sağdan gidelim abi şöyle bence serice. Hiç ortaya gerek yok. Bizim elemanlar da gayet güzel oynarsa niye kaybedelim ki, değil mi? Tamam, sakin. Buradan Crow, tamam Crow burada. Hemen bir dalalım, 3 mermiyi şöyle çakalım. Çok güzel. Ben zaten 3 mermi harcadıktan sonra sen istersen bas aksesuarını, ultini, hiçbir şey önemli değil yani. Yani hocam kötü değil ya. Şu elemana domalsak mı? Pinchleyin abi. Yok, bizim orada maalesef intihar etti. Neydi lan bu? Finx. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Tamam, onu ben oradan domalttım. Bunu zıplatırsak tam zıplatamadım. Keşke bizim takımda can veren bir şey olsaydı. Çok güzel olmaz mıydı yani? Neyse şöyle bir can toplayalım biz burada. O sırada rakibi de korkutalım abi buradan. Görüntümüz yeter bizim. Şu görüntü bize yetiyor bence. Tamam, aksesuar bastım da. Bunun aksesuar acaba... Aha çok güzel. Ama bu ne ölmezmiş kardeşim. Hasar yemedi adam ya. Neyse biraz geri. Ölmedik değil mi ya? Ölmüşüz. Bilseydim öleceğimi dalardım yani. Öyle hasar vererek ölürdüm en azından. Adamlar da bana mermi falan harcardı. Neyse önemli değil. Tamam. Hocam 1, 2, 3. Hadi. Yok, kimseye değmedi. Çok kötü daldık. Bu dalış iyi değildi. Bizim Finx'in atilen ulti kasmasına. Uci ne amına koyayım ulti. Tamam güzel şu an. Durum iyi hatta yani, kötü değil. Abi Finx çok oğlum ne bitmez bir şeymiş bu aksesuar ulti süresiymiş. Neymiş ya kardeşim. Tamam çok iyi bence, öldü o. Nasıl ölmez oğlum? Abi tareti de alamıyoruz adamın yani, ne yapacağız? Çok kötü oldu bu. Tamam oradan Crow öldü. Oğlum bu adamlar ölmüyor lan. Ben onu fark ettim. Bu adamlar ölümsüz. Keşke Amber alsaydı ya. Keşke önerimize uysaydı adam yani. Amber alsa en azından Amber'ın hasarı çok olduğu için bunları şey yapardık. Hasarla falan filan bir şeyler yapardık ama. O da olmuyor şu an. Bok yedik. Crow'da hiper ulti var. Kaybettik arkadaşlar maalesef. İmkansız gibi bir şey oldu yani bu rakibin kombo. Keşke bizim adam dediğim gibi Amber alsaydı. Önerimize uymuyor ki adamlar amına koyayım. Neyse. Hiper bu arada çok iyi. Mi acaba? Ya bunun hiperi saçma ya bence amına koyayım. Atıyorsun mesela, adamlar daha karlı oluyor. Mesela düşünsene 3 tane böyle tankı çekiyorsun üstünde. Bence çok iyi değil ama neyse tamam, orada onu öldür, maç bitmiş ki. Kaybettik. Bir seçseydin ya kardeşim. Yok bir zaten bir de Amber seçseydi alacaktık ama. Hani diyebilirsin arkadaşlar, sonradan siz şey önermiştiniz. Abi sen sonradan bir önermiştin falan diyebilirsiniz. Benim bir önerim odama gitmedi. Adamda full Amber önerisi gözüküyordu. Adam da böyle 10 saniye baktı, bakmasına rağmen almadı. Keşke neyse ya. Keşkelere lüzum yok. Gidelim şöyle. Salak ya. Salak bundan yüzünden kaybediyoruz amına koyayım. İşte bir adamın ya kalbi kırıksa ya geri zekalından dolayı kalbi kırılmıştır ya da aldatılmıştır. Bu adam geri zekalı olduğu için kalbi kırılmış herhalde. O yüzden bu durumdayız şu an zaten. Baksana rakipleri rahatlığa bak amına koyayım. Bitti maç mesela, kaybettik şu an.
Tamam, burada biraz takılalım. Yeter be valla. Ne kısa menzilmiş ya bu, 4000'lik hasar vurmuyor bildiğin. Tam Finx çok iyi oradan darladı ama can yok bizde. Pam acaba ulti kastım. Pam ulti kasmışsa büyük sıkıntı. Yok abi orospu tövbe tövbe. Direkt aksesuar basacağım. Tamam. Hadi abicim ya. He. Neymiş ya? Adamları alamıyoruz abi. Amber olsa var ya şu an darma duman etmiştik ya. Çok üzülüyorum valla. Elimizdeki maç gidiyor resmen ya. Tam öldürdüm. Yok abi Crow da bizim burada. Belki diyeceğim de yok abi onda ultisi var. O da yalnız canlanacak oradan. Belki şu an öldürürüz ama canlara baksana, birinin 9 canı var, birinin 10 canı var. Lan Aksar'a baksana, gelmedi ya. Vallahi bastım orada. Veya biz basamadık. Bastığımız falan zannediyor. Hayal görüyoruz da. Şuna ulti şöyle. İyi ikisini de zıplattım da bu adamlar zıplamadı böyle. Pam obez olunca kalkmadı orospu çocuğu. Zıplayamadı adam. Bir oradan bir şeyler yapar mı? Yapıyor mu? Yaptı gibi be kendince. Yok buradan zaten bu adamın da o... Yok ya darmadağın ettiler maalesef. Bu bir aldı bu yüzden, bunun yüzünden kaybettik. Sana önerdik orada Amber'ı, geri zekalı herif senin. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her maçı kazanamayız ya. Burada arada ya burada da olsan ne kadar komp bilmeyen adamlar gelebiliyor. Hiç yapacak bir şey yok yani burada. Yıldız oyuncu olduğuna bakmayın. Burada bu adam alsaydı eğer Amber'ı çok rahat oynardık. Biz rahat oynardık en azından. Eksi 100. Maşallah böyle hiç çekinmiyor eksi vermekte Supercell. Neyse peki devam edelim. Bir diğer maçımızı bulalım. Çok güvendik mi ne? Ondan dolayı da böyle oldu da. Neyse abi. Sıra uygun sıcak patates. Burada direkt ben şeyi banlayacağım ya. Şeyi banlayacağım. Shade burada sıkıntı çıkarabiliyor. O yüzden banlayalım. İlk seçme zaten rakipteymiş. Bizim adamların biri de buradan Chuck banlasa bir de Berry banlasa güzel olacak. Ben göstereyim bir Shade. Ondan sonra veya en son biz banlayalım değil mi ya? Tamam bizim adam Mine'yi banladı. Mine burada iş yapmaz bence de. Neyse banlamış oldu adam. Hocam Chuck bir de banlayın yani. Banlamayacağınız mı ya? Bu Rosa neyi banlayacak? İsme bak, Rosa. Ne kadar kalitesiz böyle çöp bir isim koymuş adam. Peki banlamıyorlar, o yüzden ben banladım ya. Şimdi arkadaşlar burada normalde map küçük diye alınmıyor genelde burada. Hani rakip çak alınca direkt maçı bitirebiliyorum böyle güçlü karakterle seçme ama gerek duymadım şimdi. Riske atmaya gerek yok. Rakip umarım Berry almaz da bizim adam alır. Hay ananı. <laughs> Neyse neyse peki. Yapacak bir şey yok. Buradan madem öyle bizim adam şey de alsın madem ya. Abi nasıl Rafs ya? Ne Rafs oğlum? Miko aldı bu da. Rakip bir tane şey alacak şimdi. Neydi lan o? Götü göbekli var. Artı alacak bir tane. Gör izle gör. Bir tane artı gelir. Bir tane de ne gelir? Cordelius falan banlı. Bir tane de büyük ihtimal Carl Mar gelecek amına koyayım. Artı Carl izle. Kompu. Artı. Bu da Carl alacak şimdi. Kazi almazlar herhalde. Çünkü hasarlar var zaten. Artı alır yani. Ya pardon Carl alır yani. Ne alacak ki başka?
Melody falan mı alsak ya, ne yapsak? Bakalım ne alacak adam. Baya bekliyor da kardeşim, Carl alacağını tüm dünya biliyor. Ne alacaksın? Peki. Ne alabiliriz ya burada? Bizim elemanlar abi mal amını düşünmüyorlar ya birader. Ne yapabilirsin ki? Elinde olan bir şey değil bu yani. Bu durum senin elinde değil. Ne alsak şu an bizi buradan taşıtırız acaba? Ne alsam? Peki işte böyle orospu çocuğu gibi kesersin, kaybedersin bağlantını. Sana da bu yakışırdı zaten. Öyle seçime böyle şey yani. Neyse peki. En azından öyle düşünmemize, kaybetmemize maçı gerek kalmadı. Bozmaya da gerek kalmadı. İyi oldu. Hadi güzel çifte tantana peki. Yanımıza az önceki adam geldi yine. Bu adam yine düşünmeden Mimiko seçmişti. Abi isme bak. Toksik Şeytan Emo. Ya bu ya böyle bir isim koyan birinin gerizekalı olmama ihtimali nedir ya? Neyse buradan abi ilk seçim olarak bizdeymiş ilk seçim. O yüzden ben Rafs'ı mı banlasak? Yoksa Jent'i bir banlayalım öncelikle biz bence. Veya Jent'i abi Ali'yi banla ya. Ali'yi banla. Bilmiyorum, diğer karakterler her türlü halledilir de. Ali'nin işi biraz zor. Ali'yi banladım o yüzden. Ya Ali için de Ember alınabilir. Çalıyı malıyı yakabiliriz ama onu yakana kadar adamlar yok eder. Meeple açık. Yok, açık değilmiş. Rafs alınır ya. Rafs alınır. Veya Crow da alınır ama. Hiçbir şey önermeyeceğim. Keşke elimde de Rafs tutmasaydım. Adam gider Rafs alır şimdi. Peki Rafs aldı. Rakip buradan büyük ihtimal Carl Marl alacak. Carl gelir, bir de ne gelir abi? Otis gelebilir. Carl ve Otis şu an muhtemel gelmesi mümkün karakterler. Crow vesaire de gelebilir de ben alacaklarını zannetmiyorum. Bizde Rafs varken yani. Yine de alabilirler. Belli olmaz bu işler. Onun dışında biz buradan bu karakter Janet geldi lan. Ah ah işte neyi banlasak? Ban eksikleri de lazım. Mesela bizim adam Mina banlayacağına, Mo banlayacağına gidip Janet'i de banlayabilir de neyse abi önemli değil. Bizim adam buradan evet Otis geldi bize. Güzel. Umarım Buster almazsın. Ben buradan Cin almak istiyorum şu anda. Mr. P bana önerme. Ben Cin alacağım buradan. Sen alma onu ya. Sen Crow alsan daha iyi. Bu adam Crow alırsa Cin almaya da biliriz. Bakayım bir ne var şöyle. Baştan sona bir süzelim karakterleri. Şöyle mantıklı olan bir şey varsa direkt aklımıza gelir, görürüz zaten. Carl olmaz. O olmaz. O olmaz. Hocam bakıyorum şöyle. Burada birazcık Pearl'ü gördüm ama olmaz yani. Tara olmaz. Tara'yı sokmazlar bile içeri. Öyle söyleyeyim. Buster zaten Otis varken gitmez bence. Bakıyorum buradan. Yani Juju Muju vardı. Juju da imkansız yani sokmazlar bizi. Finx varmış mantıklı olarak da Finx'i de bence burada oynayamayız yani. Amber mantıklı. Amber güzel ama tamam ben mid oynayacağım ve Cin oynayacağım ya. Yaparız bence, hallederiz diye düşünüyorum. Rakip buradan son seçime belki yani hiç düşünmeden Spike aldı. Adamda büyük ihtimal 11 seviye böyle tek tük karakter var. Onlardan biri de Spike aldı o yüzden. Aksesuar bu şekilde kalsın abi. Yıldız gücünü değişmeyelim. 2000 hasar da iyidir. Neden değişmeyeceğim? Zaten bizim adamların sürekli devamlı olarak zehirlendiği bir adam olmadığı için bence can vermeye gerek yok. En azından biz tek başımıza kaldığımızda da ultiyle çekip bir iş yapabiliriz. 2000 hasar ekstra. Yani kaç? 6000 vuruyoruz yani ultiyle beraber toplamda. Yok lan 8000 vuruyoruz. Yani bakayım rakipte şöyle 8000 canlı bir karakter yok ama yine de olsun. Ne olur ne olmaz, belli olmaz. Belki bir mermimiz eksiktir belki.
Ondan bu yıldız gücünü kullanıyorum diyelim bakalım. Ben sağdan mı? Tam sağ bir yardım edeyim. Lane'lere yardım edeceğim ben. Şöyle mi? İşte bak aksesuar bastım, o bayağı hasar yesin hatta ölecek mi? Ölmedi, canı az kaldı bayağı ama. Tamam. Yıldızları yani elmasları toplayabiliriz de ama bu Janet de toplayacak. Yani tam güzel, Raps oradan iyi iş yaptı. Tamam. O adam oradan görüyor şu an. Görüş sağlıyorum. Çok iyi abi. Spike'a da buradan biraz görüş sağlayayım. Bizim Crow görsün. Ama bunlar çok hasar yemeyelim de öldük amına koyayım zaten. Hasar onu ben alayım ya. Neyse peki kendini al. İyi peki kendini alsın. Tamam o bana sıkmaya gelecek mi? Buradan net var ya, Spike geliyor şu an. Yalnız bu ne kardeşim ya? Benim aksesuar da gitmeden Spike'a bile. Önemli değil şu an rakip yıldızları toplaması. Janet'ta da ulti yok şu an gördüğüm kadarıyla. Ultiyi kasmaya çalışacak. Ben o kasmadan çeksem çok iyi olur. Hadi lan abi Janet. Janet bir gözükse var ya. Aman abi koyacağım ama. Bakalım. Nerede? Tamam o öldü. Hadi lan Janet. Aha çektim vallahi çektim. Ha piç nasıl ölmüyorsun lan? Oğlum aksesuar 2000 vurmuyor mu amına koyayım? Nasıl ölmedi? Hadi lan hadi Crow domalt şunu. Abi nasıl ölmez ya? Piçe bak ne biçim kaçtı ya. Kaçtım. Öldüm mü? Ölmedim, çok iyi. Kaç kaç kaç. Oğlum bir yıldız al gel lan Crow hadi. <laughs> Dur ben alayım. Alabilir miyim? Gel gel amına koyayım be tüh. Neyse domalttım yine. Kaçalım abi, bizde bir yıldız var mı zaten Rafs'ta? Oğlum Rafs ölme lan. Veya öl lan öl öl. Rafs öl vallahi öl. Ben alırım o üstündekini. Tamam. Otis'te şu an hiper ulti var. Acayip sıkıntı. Kaybettik herhalde. Yani buradan vereceğiz ama. Çok kötü. Savunur mu bizim adam? Hiperi var. Savundu savundu herhalde yani. Çok güzel. Tüm yıldızları da bu. Oy. Oğlum fena oynadık ha bence. Hak ettik yani, taşıdık baboyla. Orada çekmeseydik az daha elimize veriyordu rakip. Yapacak bir şey yok. Burada şöyle sıkalım. Zaten rakip bu zaten pes etmiş baksana. Otis'in o aksuardan anlaşılıyor. Aksuar'a biz şöyle basalım. Kolpadan şöyle basmak için. Çok güzel abi. Son olarak şu Spike'ı şöyle çek. Tamam çektik. Bayağı babayı çektik oradan. Neyse zaten maç bitti. Güzel ha bak. Diğer turda böyle oynayabiliriz. Yani rakibi elmasların toplaması rakibin hiç önemli değil. Biz orada elimizden geleni yaparak böyle bence maçı çevirebiliriz ya. Zaten gördünüz. Orada Allah'tan Janet mal gibi bekledi de çekebildik yani. Yoksa çekemiyorduk adamı da. Bakalım şu an bir iç çatışma başlar büyük ihtimalle rakiple. Çünkü oradan vermek o kadar böyle kazanacağın yerden vermek üzer insanı diye düşünüyorum ben. Gidelim yine ortadan şöyle. Hatta bir lane'lere yine bir yardım abi. Help. Yardımlaşmada şey hayır vardır o yüzden. Yardımlaşalım çok güzel. Ama öldük hocam be valla. Ulti en azından ulti kasıyoruz. Tam çok güzel, o da öldü. Crow oradan bayağı iş yapıyor da ölür mü? Spike onu domaltır mı? 2000 canı vardı. Az canı vardı. Tamam güzel, ben bunları alsam mı? Alayım ya. Yapacak bir amına koyayım.
Yakup TV'ye döndük ya. Oğlum ne yavaşlattı be? Hayvan gibi yavaşlattı yani, oradan alacak mı? İzin verme Ras. Yani. Keşke aksesuarım olsaydı, şu an çok iş yapardı. Gelmiyor, dolmuyor ki orospu çocuğu. O öldüm ki amına. Soldan şu an acayip sıkıntı ya oradan şeyin girmesi. Onu öldür artık ha. Çok güzel. Elmasların spike'da olması ya, adam en azından uçamıyor, kaçamıyor. Daha iyi yani. Ama bu baydı. Gel vallahi baydı canım. Baydı buradan. Şunu ben alayım. Toplayalım. Spike. Hadi geldim bile. Hay ananın. Doğru, onun aksesuarı hiç aklıma gelmedi biliyor musun? Aksesuarı basabileceği adam. Önemli değil. Ultiyi kasmamız lazım yeniden de nasıl olacak peki o? Bu tur gitti. Bu tur var ya ağır verdik yani. Rakip lane değişti. Bir lane değişimine baktı yani bir turu vermemiz. Buradan hiç oynamaya gerek var mı ya? Hocam bence gerek yok ama. Bitti çünkü buradan hani daha fazla çabalarsa rakibi zevk aldırmaya... Rakibi zevk alır yani buradan daha fazla çabalarsa. Orospu çocuğu sen yapaydın iş. Miko seçtin oğlum sen bir önceki elini anlatıyorsun. Neyse çok önemli değil. Adamlarla çok böyle kapışmaya gerek yok. Tilt olmaya gerek yok. Bu adamlar sıradan adamlar. Bunlar bizim seviyemizde olamaz abi. Biz de bunların seviyesine inmeyelim. Bizim adamların adam gibi lane'de alması lazım. Spike'ın mid'e geçmesi hiç hoş olmadı ya valla. Bir de adamın tam aksesuar harcadığı döneme denk getirmek lazım ultiyi de. Baba baba suç bende. Amına koyayım. Bir önceki eli taşıdım, kimse teşekkür etmedi. Bir el domalı verdik böyle, hepsi suçu bende arıyor. Böyle amına koyayım insanlar böyle aşamalı. Orospu çocuğu dolu ya. Normalde biz de işte şeyiz de böyle. Oynarız aslında, tilt olmamız gerek de işte. Yok abi, orospu çocuğu göre göre. İbn evlatları göre göre biz de böyle çöküyoruz amına koyayım. Neyse. Elmasları biz belki ben topluyorum. Böyle olmaz. Çok paylaşımcıyız, olmaz yani. Öldü mü? Ölmedi. Oğlum Crow! Çekme kardeşim ya. Şu adamı niye sokuyorsun oraya? Soldan Janet var. Janet'e dikkat. Tamam. Tamam. Ulti geldi. Hadi lan vur ona. Heh. Ulti geldi abi. Elmaslar kimde? Otis'te herhalde şu anda. Otis yani Spike öldüğüne göre Otis'tedir büyük ihtimal. Otis'te ise çok iyi yani. Çocuğu ne ulti bastı be. Neyse güzel. Otis'e bir gidelim şöyle şafak operasyonu. Tamam Otis'teymiş aynen. Nasıl çekeceğiz Otis'ten vallahi hiç bilmiyorum ama. Otis'ten bir şekilde sike sike elmasları almamız lazım bizim. Üf, tamam. Sağ hocam birini tutsam veya ben tutayım. Şu an sağda kimse yok yani. Ben tutacağım mecbur. Tamam domaltı verdim o adamı oradan. Gidelim. Otis'e şöyle bir aksesuar maksar bir şey basayım. Siktir git lan Janet. Aman evladına bak. Tamam oradan onu da patlattım ama yeter be. Tamam şu an üstünlük bizde yani kontrol bizde iyi. Rakip bize dalmak için yaklaştığında onları da çekebiliriz yani bu sayede iyi olacak. Mesela Otis'i buradan hocam çeker miyiz ya? Adam o kadar böyle yüreksiz oynuyor ki. İmkansız gibi bir şey çekmemiz. Adam çok garanti oynuyor yani.
Tamam, Crow atladı. Crow iş yaptı, helal. Çok iyi. Hadi. Ama adam gitti. Neyse biz buradan alırız alırız. Gel dön babam, dön babam, dön babam. Ben bir tane daha yok, almaya gerek yok. Tamam, bizim Crow'da var zaten. Şu an durum çok iyi. Janet'ı sikmemiz lazım. Janet'ı çekip sikeceğiz o yani. Oğlum 4 saniye var hala, nereye sıkıyorsunuz amına koyayım. Bitti. Ne oldu? Neyse beraber oynadık. Takım oyunu bu sonuçta. Bakalım rakiplerimiz kimmiş şöyle. Ya tanımadığımız adamlar ama güzel, 77 aldık buradan. Tam 9000 kaç puanlıyız ya? 9077 miydik neydik amına koyayım. Neyse 9097'ymişiz. Bakalım sıralamada ya siktir git Marco ya. Sen profile bakalım, 10.000'ciyiz. Neyse profile bakalım abi. Nerede bu eleman? Marco burada evet, bakalım. Hocam bizim profil daha iyi be. Gerçi adam da bayağı oyuncuymuş da. Neyse arkadaşlar, olabiliyor. Herkes böyle her zaman en iyi anında değil. Bundan sonra büyük ihtimalle ben bir üyelere özel video çekerim. Üyelere özel videoda 1-2 maç atarız yani. Onu da yarın yayınlarım büyük ihtimalle. Yarın öğlen sabah gibi veya bilmem gece 4'te de gelebilir, belli olmaz. Hoşçakalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olunuz. Bay bay.